İnsanlara saygı duymak. Bakın sevmek demedim farkındaysanız. İnsanların varlığına saygı duymak. Severseniz de iyi olur. Sevmezseniz çekilecek dert değil çünkü. Özellikle size benzemeyen profillerle hiç geçinemezsiniz demektir. Ama insanların varlığına saygı duyarsanız, bunu yapabilmek için de önce kendi varlığınıza saygı duyuyor olmanız lazım. Demek ki kendinizi önce tanıyor olmanız lazım. İnsan tanımadığı şeye saygı duyamaz. Sevmediği şeye de saygı duyamaz. Demek ki kendimden başlayacağım. Bunu yapabilirsem bu benim üstüme zaten siner. O zaman doğal bir şekilde davranmaya ve bunu sürdürülebilir kılmaya başlarım. Bunu yaptığımda da insanlar muhtemeldir ki benimle birlikte olmak isteyeceklerdir. Eğer destekleyici bir ortam yaratıyorsam, varlıklarını onaylayan bir ortam yaratıyorsam, bu onlar ne derse evet diyeceğim demek manasına gelmiyor. Her konuda onların dediğini yapacağım manasına gelmiyor. Sürekli müzakerelerde alttan alacağım manasına gelmiyor. Tam tersi bir duruş sergilemekten bahsediyorum. Fikirlerimi savunmaktan bahsediyorum. Kendinden emin, kararlı bir duruş sergilemekten bahsediyorum.